Ayak kemanesinde Kürşat Şevki Korkmaz, Serkan Serttürk'ü işte böyle bastırarak puanını alıyor. Bu puan onun için son dokuza kalma puanı sevgili seyirciler. Kürşat Şevki için puan zamanı, mutlu olma zamanı. Serkan Serttürk buraya kadar. Buradan sonra yok sevgili seyirciler. Son dokuzda bir kez daha kura çekecek Kürşat Şevki Korkmaz. Daha önce Enes Doğan, Hüseyin Gümüşalan ve Nedim Gürel rakiplerini yenmişlerdi. İsmail Koç Mustafa Batu'yu boyundurukla durduruyor.
Sağlıkçılar sayın doktorum, lütfen er meydanına müdahale edelim.
Büyük mücadele var. Mustafa Batu ayak kemanesinde avantajlı döndü sevgili seyirciler. Sırt aşağı yeniş yapıyor. İsmail Koç dönerken çift göğüs çaprazından Mustafa Batu bastırıyor ve sırt aşağı yeniyor sevgili seyirciler.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Batu galip.
Mustafa Batu genç pehlivan bir anda bakın ayak kemanesinden kendini kurtarmak istedi. Bakın burada ayağa kalktılar. Mustafa Batu ayak kemanesinde bakın burada indirmeye çalışırken bir anda İsmail Koç dönüyor. Çift göğüs çaprazından ayakta takan Mustafa Batu İsmail Koç'u sırt aşağı yenerek adını son dokuza yazdırıyor sevgili seyirciler. Büyük başarı Mustafa Batu için, çok ağır sallı bir rakibini böyle yenmek puanlamada gerçekten kolay değil.